Dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında.
Bereketli ve değerli bir şehre, Giresun'a, Giresunlu kardeşlerimize hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Emin olun, nerede Giresunlu kardeşlerimizin bir ihtiyacı varsa biz hep orada olduk. Bugüne kadar emin olun, Piraziz'den Doğankent'e, Dereli'den Tirebolu'ya, Bulancak'tan Eynesil'e kadar Giresun'umuzun dört bir yanına hizmet ettik. Eser verdik. Görele'mize gittik. Görele'mizde yine hizmetlerimizi yaptık. Gittik, vatandaşlarımızın duasını aldık. Sevgisini aldık. Desteklerini aldık. Bugün sadece, sadece bizim bakanlığımız Giresun'umuzda sosyal konuttan kentsel dönüşüme, yine millet bahçelerinden altyapı yatırımlarına kadar bir buçuk milyar liralık yirmi dört projemizde aşkla, azimle, kararlılıkla hizmetlerimizi yürütüyoruz. İşte Giresun'umuzda, TOKİ'mizde harıl harıl çalışıyoruz. Tam üç bin yedi yüz altmış dört sosyal konutumuzu bitirdik. Donatılarıyla, yeşil alanlarıyla, okullarıyla, parklarıyla Giresunlu kardeşlerimize teslim ettik. Ama durmak yok. Durmak yok. Yine devam ediyoruz. TOKİ'mizde altı yüz on dokuz konutumuzun yine ahırlı köy evlerimizin yapımını da aşkla, sevdayla devam ettiriyoruz. Siz istiyorsunuz, biz de bu hizmetleri yapıyoruz. Hani dediler ki bize, tamam bu konutları yaptınız ama ilk evim, ilk iş yerim, ilk arsam projesinde Giresun'a da yapacak mısınız? Yapmaz mıyız? Giresun'a da bu proje kapsamında bin beş yüz elli konut inşa edeceğiz. Kardeşlerimiz ev alsın, ev sahibi olsun diye. Yine iki bin konut yapılacak arsamızı da sizlerin hizmetine sunacağız. Yapıyor muyuz? Peki yine Giresun'un yeşiline yeşil katmak için neler yapıyoruz biliyor musunuz? elli iki bin metrekare iki millet bahçesini Giresun'umuza, Bulancağımıza armağan ediyoruz. Bulancak Millet Bahçemizi o Giresun'un hemen girişinde, oradaki Selahattin Camii'nin yanındaki bütün çarpık binaları kaldırdık.
Vatandaşlarımıza bedellerini ödedik ve Giresun'a girerken, şanlı Giresun'a girerken şöyle bahçelerin, parkların içinden girsin dedik. Ve orayı bir millet bahçesine çevirdik. İçinde kütüphanesi, kıraathanesi, otoparkı, camimize gelen kardeşlerimizin araçlarını bırakacakları otoparkına kadar her yeri düzenledik, teslim ettik. Şimdi yine mevcut stat yeri, Giresunspor'umuzun yeni stadını tamamladık, hizmete açtık. Orada başarılardan başarıya koşuyor ve eski stat yerini de yine milletimize armağan ettik. Buraya güzel bir millet bahçesi yapıyoruz. İşte aynı anlayışla nasıl üstünde çalışıyorsak Giresun'umuzun altyapısı içinde çalışıyoruz. Giresun Federasyonumuzun Beykoz'da altmış dönümlük bir yeri var. altmış bin metrekare. Tabii Giresunlu kardeşlerimiz de bizden bu alana Giresunlu hemşehrilerimiz için, kardeşlerimiz için bir kültür evi istiyoruz dediler. Giresun Kültür Evi. Burada ailelerimizle birlikte piknik yapalım. O rekreasyon alanında, yeşilin içinde, ağaçların gölgesinde bir mesire alanı istiyoruz dediler. Biz de buradan, bakın buradaki bütün belediye başkanlarımızla, bakanlarımızla, milletvekillerimizle hep birlikte işte şimdi sözümüzü veriyoruz. Giresunlu hemşerilerimiz için bu alana Giresun Kültür Evi'ni yapıyoruz. Ve, ve yine bu alanda bir mesire alanı yapacağız. İnşallah orada hem Giresunlu kardeşlerim, hem Beykozlu kardeşlerim, hem de buraya gezmeye gelen, Beykoz'un güzelliklerinden istifade etmeye gelen tüm kardeşlerimiz yararlanacak. Peki buranın ismi ne olacak? Buranın ismi Giresunlu kahramanlarımızın ismi olacak. Giresun kırk ikinci ve kırk yedinci Gönüllü Alayları ve Milli Mücadele Mesire Alanı olacak.
İnandığı yolda gider.
Bir daha yine müjdemiz var. Beykoz'un hemen her mahallesinde biliyorsunuz yıllardır beklenen imar planlarına dair biliyorsunuz çalışmalar yapıyorduk. Size söz vermiştik.
Ve ve artık bakanlığımız nezdinde sözlerimizi tamamladık. Bugün de Beykoz'un meydanında göğsümüzü gere gere anlatıyoruz. doksan milyon metrekare alanda Akbaba'dan Riva'ya, Cumhuriyet'ten Soğuksu'ya, Anadolu Feneri'nden Mahmut Şevket Paşa'ya, Dereseki'den Görele'ye kadar tam yirmi üç mahallemizin yeni imar planları onaylandı. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
İşte İstanbul'un doğru yorumu Murat Kurum. Tüm telefonlarımızın flaşlarını açabilir miyiz? Telefonlarımızın flaşlarını açalım. Hep birlikte duyanlara, duymayanlara.